Bilgilendirmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz noktada buyuruyor ki vel cennetü cennet ve nâru cehennem mevcudetani, ikisi de şu anda vardır. Tedhulu taifetün, bir taife girecek el cennete cennete ba'del muhasebeti, hesabını verdikten sonra, günah sevap hesabı yapıldıktan sonra yevmel kıyameti, kıyamet gününde ve taifetün, bir taife tedhulun nâra, cehenneme girecek. Şimdi burada tabi esas mesele, yani iki tane konu var da ikinciye geçmeden birinci konu cennet cehennem şu anda var. Çünkü e, akaid kitaplarımızda da bu geçiyor. Uiddet lil muttakin, cennet için takva sahipleri için hazırlandı buyuruyor. Hazırlanacak buyurmuyor. Cehennem için kafirler hakkında uiddet lil kafirin. İkisi de Kur'an'da ayettir. Kafirler için hazırlandı buyuruyor. Hazırlanacak buyurmuyor. Yani fiili mazı sigasıyla oldu bitti demektir. Onun için cennet şu anda var. Zaten hadis-i şeriflerde e, Miraç hadisleri, sahih hadislerde cennete girdiğini söylüyor. Köşkler, saraylar gördüğünü söylüyor. Cehenneme girdiği, yani cehennemi gördüğünü söylüyor. Cehennemde azapları gö- gördüğünü söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ki sahih hadisler Buhari Müslim'de de var cennete girdiğine dair. Efendim ondan sonra dehaltül cennete hani diye böyle basit hadisler de var. Cennete girdim. Efendim e, işte Ramazan-ı Şerif hakkında hadisler sahih İbn-i Huzeyme'de var vesaire kaynaklarda hep geçiyor. Ramazan derslerimizde, Ramazan kitabımda da kaynakları çok. Mesela işte huriler cennetin köşklerinde, işte kubbelerine, işte kulelerine çıkıyorlar işte Ramazan girdiği zaman falan falan. Yani bunlar bunlar hayali şeyler değil. Cennet var. Cennette şu an köşkler var, saraylar var, huriler var. Şu anda cennet diye bir oluşum var yani. Alemler içerisinde. Allah'ın yarattığı sistemler içerisinde. Dünyanın içinde cennet olmaz. Çünkü cennet nasıl sığacak dünya? Bir adama altmış dünya kadar cennet veriliyor Müslümana. Yani göklerin üstünde, cehennem nerede? Yerlerin altında. Yani bu dünyanın dışında cennet ve cehennem oluşumu dünyanın dışında. Mevcut mu şu an? Mevcut. Ayet var mı hakkında? Var. Birinci itikadımız bu. Evet, ikinci konu ve sevabı ehlil cennet. Cennet ehlinin sevabı ve azabı ehlin nari. Cehennem ehlinin ve ikabı ehlin nari. Cehennem ehlinin azabı ebedi yani. İkisi de sonsuzdur. La yenkat'ani. Hiç kesilmeyeceklerdir. Burada işte Muhittin Arabi ile e, Kaddesallahu sirrahu bir tartışmaya girecek şimdi. Kema dellet, delalet ettiği gibi aleyhi bu konuya en nususu deliller el kat'iyyetü kesin el müekkedetü tekitlenmiş. Yani ayet ve hadiste o kadar tekitli, güçlü deliller var ki hiç itirazı kabil değil. Keşif yok, keramet yok, bunlara inanmayın. Ulan neye inanmayın? Kerametin varlığı, keramatül veli bidari dünya leha kevnun fehum ehlün nevali. İtikadımızın metni ehli sünnet emali ya. İmam Rabbani bile oradan onu okumuş, o kitaptan okumuş ya.
Velilerin kerametleri Allah'ın dostlarıdırlar, ikramına mazhardırlar. Kesinlikle sabittir ehl-i sünnet inancı. E kerameti inkar eden kafir olur. Ama şu adamın kerametini kabul etmiyorum derse özel bir konudur. Onda kafir demem. Ama genel manada kerameti nasıl inkar ediyorsun? Meryem validemiz peygamber miydi? Kadından peygamber yok. Ve mâ arselnâ min kablike illâ ricâlen. Ancak erkek gönderdik rasullerden diyor. E peki neyse yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi geliyordu. Dayısı Zekeriya Aleyhisselam şaşırıyordu bu meyveler nereden? Bu keramet değil midir? Sera mı vardı o zaman? E ondan sonra Asaf İbni Berkiya var. Göz açıp kapamadan Belkıs'ın tahtını Yemen'den Kudüs'e nasıl getirdi ya? Şimdiki cihazlarla, şeyle, teknolojiyle bir saniyede getiremezsin. Nasıl getireceksin bir saniyede koca köşkler, sarayları? Işınlama sistemi diyorsun. Işınlamayı bile daha şu anda kuramamışsın. Işınlamayla bile olmaz şu an. E bu da Kur'an'da var. Keramet inkar eden kafir olur. Ayeti inkar ettiği için. Ama belli bir adamın kerametini kabul etmiyorum dese, o eğer o adam hakikaten ehl-i sünnet bir evliyaullah'sa tabii çarpılır falan ayrı dava ama kafir diyemeyiz. Müşahhaslaştıramayız, olayı özelleştiremeyiz ehl-i sünnete göre. Ama keramet mefhumu mucize mefhumuyla eşittir. Mucizeye inanmayan da kafirdir, keramete inanmayan da kafirdir. Genel anlamda. Onun için keşfe itibar yok diyor şimdi. Ha sen de diyorsun ki bak Diyanet doğru hutbe okumuş. Bak keşfe itibar yok dedi İmam-ı Rabbani. İlerisini dinle. Hemen yumurtlama. Ma kevni muhalifen, eğer muhalif ise, üstelik muhalif ise li icma'il müslimin. Müslümanların alimlerinin ittifak ettiği bir konu var. Kafirler cehennemde ebedi kalacak, azapları da dinmeyecek. İcma bu. Zahiri ulemayı konuşuyoruz. Ayet hadisten, naslardan anlaşılan bu. Tamam, burada bu itikat var mı? Var. Sen İbn Arabi olarak ne gördün zuhuratında? Evliyaullah meclislerini gördüm. Ne konuştunuz? Dediler ki manevi alemde önce giden ev, evliya ervahı falan bizim ittifakımız var. Bu azap dinecek dediler. İmam Rabbani de diyor ki keşifte hata payı olur. Keşfe itibar olmaz. Keşfe itibar olmaz direkt demiyor. Eğer bir keşif Müslümanların zahiri ulemanın ayet ve hadisten anladığı itikadi konuya muhalifse ben keşfimde böyle gördüm diyemezsin. Gördüysen gördün, mazursun. Ama sen yine keşfinden ayıldığın zaman, ay, ayıktığın zaman ayete hadise bakacaksın. Naslara, delillere baktığın zaman baktın ki bu bütün ümmet ittifak etmiş, kafirler ebedi kalacak, azapları da ebedi, hiç dinmeyecek. O zaman sen bu keşfe itibar etmeyeceksin. Kendi keşfinde olsa, şeyhinin keşfi de olsa, şeyhinin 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 keşfi de olsa, keşifte hata payı var diyeceksin. Neden? Zahiri ulema itikadın metni var. Bu metne muhalif olan hiçbir şeye, keşfe, zuhurata itibar yoktur. Ama genel manada keşiflere itibar yoktur anlamına gelmiyor.
Çünkü neden? İcmaı teyit eden, Ehl-i Sünnet itikadının maddelerini destekleyen, delillendiren, misallendiren, örneklendiren dünya kadar keşif var. O keşifleri hepimiz kabul ediyoruz ve anlatıyoruz ve naklediyoruz. Çünkü neden? Ayet hadise uygun çünkü. Efendimiz ne buyururdu devamlı kaide-i külliye olarak? Dinimiz rüyalarla sabit olmaz. Ama ayete hadise uyan rüyaları alırız.